Ne yaptı bu kız? Hiç ses çıkmıyor. Aç kız şu telefonu. Aç hadi, iyi haberler var, aç.
Serap bana bakar mısın?
Bunu yapmak zorunda değilsiniz Faruk Bey. Buraya gelmek zorunda da değildiniz. Ben bir karar verdim. Siz de buna saygı duyun ve gidin lütfen.
Aynı şeyi tekrar mı konuşacağız? Ben seni almadan gitmeyeceğim. Bunun için de bir çözüm sunuyorum.
Bu mu çözüm yönteminiz?
Evet, sorun ne?
Hala görmüyorsanız sorunu. Ben kime neyi anlatıyorum ki? Faruk Bey, ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey de beklemiyorum. Yani benim için bir şey yapmak mecburiyetinde değilsiniz. En azından böyle daha az kırıcı olursunuz.
Seni kırıyor muyum?
Hem de yerli bir ediyorsunuz Faruk Bey. Ya sahte bir evlilik yaparak benim onurumu kurtaracağınızı söylediniz. Benim onurum böyle mi kurtulacak Faruk Bey? Ne olacak sonra? Mesela insanlara ne söyleyeceksiniz? Ailenize. Serap'ın onurunu, gururunu kurtarmak için sahte bir evlilik yaptım. Öylesine bir imza attık mı diyeceksiniz? Beni herkesin gözünde gururu kurtarılmaya muhtaç düşkün bir kadın haline getirerek mi yapacaksınız bunu? Siz beni hiç tanımamışsınız Faruk Bey. Ben hayatım boyunca hiç bu kadar gurursuz biri olmadım.
Bana bir iki dakika verir misin?
Hoş geldin diyeceğim ama halim pek de hoş değil.
Sanki seninki hoş. Baksana suratın limon satıyor.
Ne yapayım oğlum? Evde olaylar durdurak bilmiyor ki.
Ne oldu?
Serap ortada yok.
Nasıl ya?
O basın açıklamasını yaptıktan sonra eşyalarını toplayıp gitmiş. Üç gündür de haber alamıyorlarmış. Mürüvvet abla da buraları terk edecekmiş ama Faruk Bey izin vermemiş. Kendisi de çıkıp gitti. Herhalde Serap'ı bulmaya gitmiştir.
Nerede bu adam ya? Kayboldu.
Kalk. Sen benim başıma bela mısın lan?
Faruk Bey, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Yürü. Yürü.
Faruk Bey, ne yapacaksınız bana?
Yürü. Yürü. Yürü.
Ne oluyor? Kim bu?
Bu benim gölgem. Nereye gitsem peşimde değil mi? Gizli gizli fotoğraflarımızı çekmiş.
Ya yine mi ya? Ya siz ne biçim insanlarsınız? Nasıl bulmuş burayı?
Beni takip etmiş.
Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? Siz ne biçim insanlarsınız? Hayatımı mahvettiniz. Kimsiniz siz?
Serap. Dur. Tamam dur.
Yeter.
Kıpırdama. Halledeceğim.
Silsin o fotoğrafları.
Tamam, sileceğim. Hepsini sileceğim.
Sil o fotoğrafları bak. Bir daha da karşıma çıkma, seni polise veririm. Sonra defolup gideceksin. Sil onları, gözümle göreceğim. Hadi defol şimdi.
Neye inandın Cem? Ha? Ben sana söz mü verdim? Vaatte mi bulundum? Neye inandın?
Aslında ikisini de yaptım biliyor musun? Ama kelimelerle değil.
Sen neye inanmak istediysen ona inanmışsın. Ben seni terk ederken de söylemiştim. Bir daha sana asla geri dönmem demiştim Cem.
Ay Cem.
Nisan.
Korktum.
Kusura bakma.
Yok canım, ne kusuru. Pilates'e gidiyordum, arabanı gördüm. Bir uğramak istedim yanına. Sanırım sen de çıkıyorsun.
Aynen çıkıyorum.
İyi misin?
Nisan. Neden merak ettiğini anlıyorum. Ama sana söyledim, öyle bir şey yok. Merak etme.
Tamam. Sen öyle diyorsan. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Serdar. Çıkabiliriz.
Tamam, ben arabayı alayım geleyim o zaman.
Tamam, sağ ol. Cem. Ben her zaman senin yanındayım. Hep.
Ah be kıvırcık.
Bak sen. Neler oluyor neler.
Müsaade var mı?
Gel. Çay var. İstersen al.
Sağ ol. Aklım Serap'ta. Çay içecek halim mi var? Kız büyütmek kolay değil. Bak, gitti benimki Faruk Bey'e aşık oldu. Adı çıktı. Şimdi senin oğlanın da mı adı çıkacak Hayriş?
Sen ne diyorsun ya? Sen ne demek istiyorsun?
Cem'le Nisan diyorum. Demin el ele göz göze arabaya bindiler gittiler. Göya Faruk Bey kızını emanet ediyor oğluna.
Mürvet, sen ne biçim konuşuyorsun ya? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Tabii. Kızının yediği haltları örtmek için ona buna saldırıyorsun değil mi? Kızım, insanda biraz edep olur be, edep. Çık git mutfağımdan. Çık, elimden bir kaza çıkacak.
Bak, lafına bile tahammül edemedin Hayriye. Ya gerçekse? Ya Cem'le Nisan olursa?
Yeter. Senin bu zırvalıklarını dinlemeye hiç niyetim yok. Ayarsız.
Az bile söyledim.